arkadaşlar bugün sizinle NBA'de 60 tane vi blok video çekeceğiz. De ben bunu kısaltacağım 30 tane. Hadi geçelim o zaman. Antetokounmpo'dan bir blok geliyor. Antetokounmpo çok iyi bir blok. Tanımadığım birisi blok koydu ama yine de olsun. Çok iyiydi. Ve ardından smaç geliyor. Blok artı smaç. <laughs> Niye tanımadığım birisi vuruyor. 3 alıp kaldırıyor sanırım. <laughs> Tanımadığım Teague. What a block Wade Evet Dwayne Wade'den bir blok geldi. LeBron Jamesan. LeBron has it guarded by James. Oh, vous savez Le Bron Biotia. And got the block. Look at this now. Now watch to the right. How about this? Coming a Stademeyer leaving his man and coming across. The shot by Porter was no good. Walters the other way. Paul blocks it from behind. And the third corner. Lebron James and Gilly Biblock. <laughs> oh what a defensive effort here by Lebron James. Gets it to Lowry at five seconds. Lowry Williams, the tight defense. Here is Lowry on the deck through two. Lowry put it up. It's blocked by Pierce. And the Nets win the series.

Bu kim? <gülüyor> <gülüyor> Aa, green, Green. Green'den bir blok yani.

I'm not sure to who. Inbounds to Ariza with four. Drives with three. To the hoop! Goes for the dunk! And it was blocked by Biombo! And this one belongs to the visitors. Oh my! The rookie Biombo accepted the challenge as Ariza looked to send it into overtime with a dunk. And he was rejected. Lebron sen bir blok geliyor arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi Indiana takımındaki bir adama Tanımadığım birisi vuruyor